Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni oyun modlarından devam edeceğiz. Arkadaşlar bir haftadır video çekmiyorum. İşlerim vardı arkadaşlar. İşlerimi yaptım. Yine yapıyoruz. Arkadaşlarım gördüğüm kadarıyla oyun güzeldi. Ve yükledik. Size gösterdik. Oynaya bas. Klasik. Normal olacak arkadaşlar. Ne yapayım? Boşver. Yani ya. Bekliyoruz arkadaşlar. Savaş başlıyor. Tamam. Bir tane sopacı aldık galiba. Madenci. Madenciyi kontrol etmek için üzerine dokun. Bir tane de sopacı alacağım. İki tane sopacı. Yer yapacağım ben bunu. Sopacı güzelmiş. Bakalım. Arkadaşlar ben bir taktik buldum. Madenci alırsam daha iyi olur. Bence madenci al daha çok adam var. Ya basın mı? Kazanmak için düşman heykelini yıkın. Kaç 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 kaç. Kaç, öleceksin şimdi arkadaş. Şey al. Gir oraya. Bir tane de sopacı alalım. Gel. Hadi yap. Hadi. Arkadaşlar bir de abone olmayı unutmayın. 15 like gelirse yine çekeceğiz. Evet devam. Bakın arkadaşlar taktiğim uygulanıyor. Bu oluyor. Bakalım bir karşı düşmana. Onlar daha biz okçu. İleride bizim de şeyimiz olacak. Sopa okçumuz. Öyle düşünüyorum. Şimdi hep sopacı almalısın.
Evet. Savaş oyunu arkadaşlar bu. Şimdi direkt yapalım. Zaten içinde varmış bunun. Altın. Savaşacağım. Arkadaşlar savaşıyorum. Bence kazanacağım. Dur şunlardan bir tanesini alayım. Şimdi ben arkadan protesto yapacağım. Bizde. Evet, canlı heykel gidiyor arkadaşlar. Kaç. Takviye istiyorlar. Kaç. Ya ben senin küfür yasaktı arkadaşlar. Özür dilerim. Ortaya git. Şimdi onların yine madenci. Hadi. 300, 400. Tam madenci. Bir tane madenci. İki tane de sapıcı. Saldıracağım şimdi. Arkadaşlar saldırıyorum. Hadi gel. Tamam, 15 kişi. Şimdi hepsini saldırıyorum. Bunlar hepsi gitsin arkadaşlar. Karşı düşmanı şey yapmasınlar. Arkadaşlar şimdi yıkıyoruz. Yıkıyoruz. Yıktık be. Evet. Yıktık. Bize hediye veriyor arkadaşlar. Galiba okçumuz oldu. Ve dediğim her şey oluyor arkadaşlar. Evet. Tamam. Yükselttik. Yükleniyor. Bu neymiş? Bunu bir satın alacağım. Aldım satın. Evet, haritayı da yaptık.
Evet, yükleniyor. Pusunmuş. Zamanımız yok. Hemen savunma hazırlayın. Aa, bir tane ayrıca verdi arkadaşlar. Bunlar yapsın. Arkadaşlar. Sen yap, sen yap, sen yap. Kaç. Okçumuzu aldık. Bunlar vursun onları. Evet. Vur vur vur. 300 lira almış. 300 altın. Vur hadi. Öldü be. Bu ne sesti ya? Evet. Bakalım okçuya. Okçu ta ileri gidiyormuş. Güzel. Güzelmiş. Şimdi okçuyu alacaksın. Sopalılar saldıracak önden. Okçular da arkadan vuracak. Evet. Evet. Aa, geldiler. Kaç kaç kaç. Kafadan. Gelin buraya. Aa, geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Sıçtık vallahi sıçtık. Aa, biri öldü. Lan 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 lan. Vay be. Şuraya bak be. Evet, devam arkadaşlar. Geliyorlar. Geliyorlar. Sen öl. Sen de öl. Öldür. Çok miktarda altın çıkıyorsan biraz birlik etmeyi unutmayın. Bir tane şey. Evet. 4 tane aldım. Oo, oo, oo. Gelin. Gel. Lan. Kaç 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 kaç. Geliyorlar. Ha, geliyorlar. Vallahi sıçtık.
Tamam. Bitti mi oyun? Kazandık mı? Kazandık be. Yes be. Yükleniyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. 15 like gelirse yine bu videodan çekeceğiz. Bay bay.